Günün güneşten yelpazesinin son ter damlalarının ardından denizin köpüklerinin ay ışığına gülümsediği kuş kanadında bir rüya sanki. İçimize işleyen toprak kokusu, gülen yüzler, şiir sözler. Karaburun limandayız. Mutluluk bahçesinin hemen yanında verandada bir yemek telaşı. Hakan çipuraları temizlerken Atakan gençlik ateşiyle mangalı yakıyor. Gökyüzü üstümüzde mavi desenli bir çarşaf. Güneş batmayıp bizimle kalmak ister gibi. Kalbimdeki boşluğun yeni sevgilerle doluşu. Ve rüzgar geceyi okşarken huzuru çağırıyor adeta. Öyle içten, öyle içten bir sevgi ki. Sevinç dolu akşamı üzecek kimseler yok. Dileğim herkesin böyle sevgiyle buluşması. Mangalda balık, bağlamada Malik. Çevir Abdullah ağabey yanmasın. Ah yalan dünya, yalan dünyada. Dinle şair, kulağında silinsin pasın. İç çekişlerimi neşetten türküler kışkırtıyor. Nevin'in eşlik edişi ise yüreğimde bir fay kırığı tadı bırakmakta. Arada Sevil'in sesi de çıkar gibi olsa da tutuyor sesini. Ben de öyle. Abdullah ağabey işini yapmanın hazında geliyor. Nar gibi kızarmış balıklarla. Salata Sevil'den, bir ucundan Nevin tutarken yağ ve limon Neval'den. Yanisi imece. Buyurun yemece. Daldır kadehi Malik. Affetsin, affetsin Halik. Gözümüzü kırpmadan anı yaşıyoruz ve sohbet büyüyor. Dostlar birer birer çocukluk ve gençlik anılarını anlatıyor. Bizim Abdullah abi bir zamanlar artist olmak için evden kaçmış. Şeytana uymuş yani. Anlattıkça gülüşler, kahkahalar büyüyor. Arada kaçamak gözlerle eşime bakıyorum. Gözlerinin içi gülüyor. An uzasın istiyorum. Çekiştirmekle uzasa çekiştireceğim. Sevgimin büyüdüğünü hissediyorum. Kelimeler, kelimeler yetmiyor.
Kelimeler yetmiyor dediğimde Ağustos ayındaydık. Şimdi kış başladı ve Aralık ayındayız. Bu satırları kışın yazıyorum yani. Daha kaç yaz, kaç kış yazabilirim bilmiyorum ama kelimeler hiç yetmeyecek. Gecenin sıcaklığı artan rüzgarla erirken Malik ikinci kadehleri dolduruyor. Yapma diyorum içimden. Zaten mutluluk sarhoşuyum ben. Beşik gibi sallanıyor yeni liman. Birkaç anı da ben anlatıyorum. Çocukluğum, gençliğim, 12 Eylül, darbe falan. Gözler doluyor, bir an susuyor herkes. Onlar ah yalan dünya, yalan dünya diye tekrarlarken ben ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz diyorum içimden. Bir daha dokunuyor bağlamanın teline Malik ve üçüncü kadehler affetsin, affetsin Halik. İlk defa bir şiiri demlendiriyorum. Bu şiir bir gecede bitmeyecek. Belki de yazdan kışa sürecek. Dokunulmamış hayaller kuruyorum. Ben mutluluk limanından geçiyorum. Gönülden selamlıyorum dostları. Ayaz vuruyor iyice. Umurumda mı? Hiçbirimizin umurunda değil zaten. Hayatı temize çekmek bu olsa gerek. İlk defa yeniliyor felek. Susuz kaldığını, boğulduğunu görüyorum. Şimdi alsam sevdiğimi yanıma, yıldızlara harmanlansak, içimde biriktirdiğim sevginin gün yüzüne çıkışı ve zirve. Gökyüzünü fazlasıyla hak ediyoruz. Kimse fark etmese de son kadehe birkaç damla mutluluk gözyaşım karışıyor. Sevginin miracı göğe ulaşıyor an içinde. Gözlerim son defa bu güzel geceye gülümserken yazdan kışa bir şiir yazmayı düşlüyorum. Kuş kanadından, kuş kanadından sevgilerle. Kuş kanadından sevgilerle.
Bugün 26 Aralık ve şiir bitti. Yazdan Kışa Bir Şiir. 1 Ağustos 26 Aralık 2015. Yeni Liman, Karaburun, İzmir, Batıkent, Ankara. Şiir ve yorum Mehmet Fikret Ünalan.